Bugün yirmi beş Temmuz iki bin yirmi dört Perşembe. Hoş geldiniz. Değerli dostlar, tehdit sırası Tayyip Erdoğan'da. Dün dedi ki C H P'li belediyelerin S G K borçlarını kaynağından, yani İller Bankası'ndan keseceğiz. Dedi ki Cumhuriyet Halk Partililer vals ve dans gösteri yapmayı belediyecilik zannediyorlar. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler vals gösterileri yapıyorlar mı emin olun bilmiyorum. Lakin bildiğim A K P'nin belediye konserlerine C H P'den daha fazla harcama yaptığı ki resmi veriler ortada. Kanıtlı olan bir başka şey A K P belediyelerinde yapılan büyük yolsuzluklarla büyük vurgunlar. Öyle olmazsa Tayyip Erdoğan Melih Gökçek'ten Kadir Topbaş'a çok sayıda A K P'li belediye başkanı niçin zorla istifa ettirsin? İşte Melih Gökçek'in Ankara faciası ortada. Sadece bir park için sekiz yüz küsür milyon dolar harcadı ve üstelik o park bugün ortalıkta yok. Erdoğan görevden almasına karşın A K P olumsuz etkilenmesin diye Melih Gökçek'i mahkemeye havale etmedi. Tam tersine oğlunu milletvekili yaptı ki bunun perde arkası Gökçek'in Ankara'da sarayın emriyle yaptığı işlerdir. Mesela Ankara'daki Ufuk Üniversitesi arazisiyle eski terminal arazisinde emirle yerine getirilenler yapılan işlerden sadece ikisi. Evet, Tayyip Erdoğan bugün yirmi iki yıldır hiç yapmadığını yapıyor ve belediyelerin ödeneğini keseceğini söylüyor. Aynı Erdoğan, hatırlayın, İstanbul Belediyesi'nin parasıyla bir yıllığına Amerika'ya gönderilen A K P milletvekili Ravza Kavakçı'ya suskun kaldı ki Ravza Hanım belediyede çalışmazken alel acele çalışıyor gösterilip kanunsuzluk yapılarak para aktarılmıştı. Buna benzer onlarca örnek varken ve susan Erdoğan şimdi tahsilata kalkıştı ve belediyelere İller Bankası'ndan yapılan devlet yardımlarına el koyuyor ki amaç belli. C H P'li belediyelerin elini kolunu bağlayıp başarısız kılmaktır.
Bu şekilde bir kere daha kanıtlandı. Erdoğan için öncelik Türkiye, Türk halkı değil, kendi siyasi çıkarı, kendi siyasi hesabıdır. Öyle olmasa tam beş yıldır İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediyelerinin yeni otobüs alımlarını engellemezdi. Aynı şekilde İstanbul'da Eyüp Sultan Bayrampaşa metro hattını da veto etmezdi ki Ekrem İmamoğlu bu vetoya rağmen belediye imkanlarıyla bu hattı yapacağını dün açıkladı. Açık net, A K P iktidarı C H P'li belediye başkanlarını başarısız göstermek için belediyelere zulüm yapıyor. Erdoğan'ın paralarını keseceğiz açıklaması tartışmasız olarak mali darbedir. Evet, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın önünü kesmek için yargıyı devreye sokup adli darbe yaptı, şimdi de mali darbe peşindedir. Şuraya bakar mısınız? Yandaş ve İslamcı holdinglerin vergi borcunu silen ve dinci vakıfları vergiden muaf tutan A K P iktidarı, Cumhuriyet Halk Partisi'ni başarısız göstermek için vergi silahını kullanıyor. Oysa o C H P'li belediyelerin pek çoğu A K P'den kalan borçları ödüyor. Keza aynı Tayyip Erdoğan dün yine C H P'li başkanlar için hayal satıyorlar, hayal tüccarlarıdırlar dedi. Pardon Tayyip Bey, iki bin yirmi üç yılında enflasyonumuz yüzde beş, ihracatımız beş yüz milyar dolar, fert başına gelirimiz yirmi beş bin dolar olacak diyen sen miydin Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları mı? Bakın iki bin yirmi dörtteyiz ve Türkiye'de enflasyon yüzde beş filan değil. Tam on katı fazla, yani yüzde elli ki bunun anlamı enflasyonda dünya şampiyonları arasında olmaktır. Fert başına gelirimiz de iki bin on ikinin bile gerisinde, yani on bin dolar civarı. Keza ihracatımız verilen sözün yarısında. Bu durumda hayal satan, hayal taciri olan Cumhuriyet Halk Partisi mi, sen misin Erdoğan? Aynı şekilde iktidarımızda emekliyi mağdur etmedik ifadesi de doğru değil. Arşiv ve veriler ortada. iki bin ikide yani A K P iktidar olmadan önce normal bir emekli maaşı ile on çeyrek altın alınabiliyorken bugün üç çeyrek altın bile alınamıyor. Yalan mı?
Yine A K P iktidarı değil mi? iki bin sekiz yılında emeklilerin aldığı refah payını yüzde yetmişten yüzde otuza indiren, hem bunu yapacaksın hem de emekliyi koruduk diyeceksin. Milyon kere pes. Açlık sınırı on sekiz bin liraya dayandı. Öyleyken Erdoğan on iki bin beş yüz lira iyi maaş diyebiliyor. Yazıklar olsun. Şunu da ilave edeyim. A K P'nin E Y T'den şikayet etmesi de tam bir riyakarlık, tam bir sahtekarlık. Allah aşkına o kanunu çıkaran dış güçler değil, A K P ki Tayyip Erdoğan seçimi kaybedecek olsam bile o kanunu çıkarmam demesine rağmen çıkardı. Çünkü koltuğunu tehlikede gördü. Bırakın onu bunu, Tayyip Erdoğan'ın bugün ekonomiyi kurtarmak için görevlendirdiği Mehmet Şimşek için bile iki bin on sekiz yılında yolsuzluk suçlamaları yapmadı mı? Bütün bunlar ortadayken söyleyin, hangi Erdoğan'a nasıl inanacağız? Gelelim Devlet Bahçeli'nin sokak hayvanlarını sahiplenen dünkü çağrısına. M H P Genel Başkanı aynı şeyi iki bin on sekizde de yapmış ve şunu söylemişti. Allah'ın her yarattığını aziz bilen bir inancın mensupları hayvan katillerini affetmeyecektir. Ha bir köpek yavrusunu kesmişler, ha bir emzikli bebeği katletmişler. Mana ve muhteva olarak hiç farkı yoktur. Evet, bu sözlerin sahibi Devlet Bahçeli. Öyleyken M H P'nin oylamadaki tavrı tam tersi oldu. Meclis komisyonunda A K P ile beraber oy kullandı ki aynı şeyi Meclis Genel Kurulu'ndaki görüşmelerde de yapacağı mutlak. Yapılan bu utanmazlığa ve iki yüzlülüğe bakar mısınız? Ha köpek yavrusu, ha emzikli bebek aynı diyor. Ancak komisyonda sokak hayvanlarının katledilmesi için oy kullanıyor. Genel kurulda da aynı şeyi yapacak. Peki Devlet Bahçeli bunu neden yapıyor derseniz, elbette Sinan Ateş cinayetinden kurtulmak için. Artık bütün alem biliyor, bu suikast Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nde planlandı. Nitekim dün bir kere daha bilirkişi raporu ile ortaya çıktı. M H P Genel Başkan Yardımcısı İzzet Ulvi Yönter, cinayetten saatler önce cinayet organizasyonunu sevk ve idare eden M H P'li Tolgahan Demirbaş'la cinayetle alakalı olarak mesajlaştı ki buna benzer daha onlarca kesin kanıt var.
Bakın çok az kişi bilir, İzzet Ulvi Yönter Bahçeli için on milletvekilinden daha önemli, daha değerli. Yönter, Bahçeli sayesinde onun verdiği bursla üniversiteye girdi, üniversitede okudu ve yüzde doksan dokuz değil, yüzde yüz Bahçeli'ye bağlı, Bahçeli'ye angaje, yani adeta evladı gibi. Ankara'da herkesin dilinde olan İzzet Ulvi Yönter'in Devlet Bahçeli'ye sormadan nefes bile almayacağıdır. Öyleyken Yönter şimdi Sinan Ateş cinayeti emri bağlamında adı en çok geçen ve Ayşe Ateş'in planlayıcı dediği isimdir. Bütün bunlardan hareketle sorulan soru, Bahçeli'nin suikastten önceden haberdar olup olmadığı. Hatırlayın, Devlet Bahçeli geçmişte Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcıları hakkında kaset iddiaları ortaya atıldığında on iki ismin partiyle hemen anında ilişkisini kesmişti. Aynı Bahçeli'nin bugün İzzet Ulvi Yönter'le Semih Yalçın'ı ölesiye sahiplenmesi geçmişle kıyaslandığında sorgulanmaya muhtaçtır. Özetle Devlet Bahçeli Sinan Ateş cinayetini kapatmak için karşı olduğu köpeklerin katline bile evet diyor ki bu manidar değil mi? Değerli izleyenlerim, dünden bir başka polemik Özgür Özel'le Kemal Kılıçdaroğlu arasındaydı. Özgür Özel otuz bir Mart seçimi sonrası ben ülkenin Cumhurbaşkanı ile bayramlaşıp elini sıkarım dedi. Kemal Kılıçdaroğlu ise buna karşı çıktı, şunu söyledi. Ben kadınlarımıza sürtük, halka çapulcu diyenin elini sıkmam. Keza Süleyman Şah Türbesi'ni kaçırıp vatan toprağını terk edenin, Türkiye'yi sığınmacı deposu yapanın, sahte videolar hazırlatanın elini de sıkmam, yüzüne de bakmam. Peki bu tartışmada kim haklı, kim doğru söylüyor derseniz hiç kuşku yok Kılıçdaroğlu doğru söylüyor. Zira Tayyip Erdoğan'la uzlaşmak, yıkımlara ortak olmak, hatta ona boyun eğmek demektir ki seçmenin otuz bir Mart mesajı tam tersi. Ancak Kılıçdaroğlu açısından Badül Harabül Basra, yani Basra harap olduktan sonra geçmişler ola. Kemal Bey'in kazanamayacağını bilmesine rağmen belki mucize olur diyerek Cumhurbaşkanı adayı olması, bırakın Tayyip Erdoğan'ın elini sıkmayı şunu bunu, bu ülkeye yapılacak en büyük ihanetlerden biriydi.
Özgür Özel'in Tayyip Erdoğan'ın elini sıkmasına ve yaltaklanmasına herkesin itiraz, isyan etme hakkı olabilir de Kemal Kılıçdaroğlu'nun olamaz, zira sadece bir kere değil, tam on iki kere seçim kaybederek Erdoğan'ı şampiyon yaptı. Özgür Özel'in Kılıçdaroğlu'na dün verdiği cevap da şöyle oldu. Sayın Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi'ni on üç yıl boyunca birinci yapamadı ama ben yaptım. Bana akıl verecek, yol gösterecek biri değildir. Değerli takipçilerim, C H P bağlamında yapılan bir tartışmada iktidar olsa bile yönetimi devralamayacağı, yönetimin ona devredilmeyeceği, yani askerle polisin buna izin vermeyeceği iddiası ki bunu dillendiren Doğu Perinçek. Pek çoğunuza tuhaf gelebilir lakin bugünkü Türkiye gerçeği maalesef budur. Kemal Kılıçdaroğlu kazara seçimi kazansaydı yönetimi muhtemelen devralamayacaktı ki benzer şey bir miktar Özgür Özel için de geçerli. Bu durumu elbette onaylamıyor ve şiddetle karşı çıkıyorum. Ancak hakikat böyle. Bunu neye dayanarak söylüyorsun derseniz C H P'nin DEM Parti ve P K K ile arasına kesin bir mesafe koymamasına. DEM Parti P K K olayı Türkiye için artık kesin olarak beka sorunu ve partiler üstü bir problem. Zira bölücü hareket son safhada, yani Anadolu'da isyan çıkarma eşiğinde. Bu gerçeklikten hareketle DEM Parti'ye sıcak bakan bir anlayışın iktidar olmasına izin verilmesi, bölünmeye, parçalanmaya evet denilmesi olur ki böyle bir şey olmaz. Devlet Bahçeli'nin Polis Özel Harekat Müdürü'ne el öptürmesinin bu tür boyutları da var. Aynı şekilde Tayyip Erdoğan'ın alınan seçim sonuçları ve tabanından gelen baskılara rağmen M H P ile köprüleri atmamasında bunun etkisi söz konusu. Şunu da ilave edeyim, Özgür Özel'in Erdoğan'a yanaşmasını bile bu eksende okuyanlar var. Türkiye'yi yönetenler üçüncü Dünya Savaşı diyerek tehdidi başka bir boyuttan yansıtmak istiyorlar ki kastedilen sınırda kurulan P K K devleti ile Türkiye'nin güneydoğusunda beklenen kalkışmadır.
Peki Ekrem İmamoğlu bunu bilmiyor mu derseniz elbette biliyor. Lakin siyasi yasaklama kıskacında olduğu için politika yapıyor ve bugün itibariyle kimseyi karşısına almıyor. Bu konuda C H P içinde en sorunsuz isim Mansur Yavaş. Çünkü onun Cumhurbaşkanlığının Türkiye'ye güvenlik sorunu yaratmayacağı düşünülüyor. Bu reel gerçekliğe ilave olarak Tayyip Erdoğan'ın iktidarı kaybetmesi durumunda hesap vermemek için bu konuyu kullanmaya çalışacağı da bir başka hakikattır. Noktalarken lütfen videomu paylaşın, beğenin ve abone olun.